Fikir görüşü olanlar yazsın. Çünkü izleyen arkadaşlara yol gösteriyorsunuz. Düşüncelerinizle, yorumlarınızla, fikirlerinizle. Fikir görüşünüz yoksa dahi bir nokta bir kalp bırakın. Gerçekten videoların ön plana çıkmasını sağlarsınız. Bu ücretsizdir arkadaşlar. Yani abone olmak, beğenmek, paylaşmak, sosyal ağınızda eşinizle, dostunuzla paylaşmak, bunlar ücretsizdir. Sadece bizim videoları paylaşma hevesimizi arttırıyor. Bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Videomuzun konusu kapı kilidi arkadaşlar. İkinci siparişimiz, birinci siparişimiz arızalı, problemli çıktı. Hali iadesiyle uğraşıyoruz. Bu arada internet siteleri artık uyanıklığa başvurmuşlar arkadaşlar. İade konusunda kargo firmaları yönlendiriyorlar. Buna dikkat edin. Ee, özellikle alışveriş yapmadan önce bunu müşteri hizmetleriyle görüşün. Ee, kargo firmalarına yönlendiren sitelerden alışveriş yapmamaya çalışın. Çünkü sizlere bozuk, arızalı, defolu ürün gönderiyorlar ve bu sefer işiniz gücünüz yok. Kargo şubelerinin peşinden koşmak zorunda kalıyorsunuz. İade zaten zor, daha da zahmet.